Bu boşluğu dolduracağım. Şimdi bu deprem olduğunda bakın şu arada neredeyse benim parmağımın girebileceği kadar derinlikte çatlak oluştu. Yani aslında duvar ayrılıyor arkadaşlar. Bakın şu duvar, yani burasıyla burası arka tarafı ayrıldı duvarın. Neyse sıvayla bilmem neyle idare ediyoruz. Şimdi bu fayansların bu arasını nasıl doldurabiliriz? Asıl soru bu. Şimdi biliyorsunuz bu hazır sıvalar var. Hazır sıvalar küçük çatlaklarda idare ediyor. Hatta iyice küçük çatlaklarda derzle dolduruyorsunuz tabii ki fayansların arasını. Ancak bununki gibi derin, burasının derinliği bayağı bir derin arkadaşlar. Yani ne diyeyim ben size, yaklaşık 2 santim derinliğinde, 1,5 santim genişliğinde bir çatlak burası. Bakın fayanslar bile çatlıyor aslında. Buraya derz olmaz. Peki buraya hazır sıvı olur mu? Buraya hazır sıva da olmuyor. Neden derseniz o da akıyor arkadaşlar. Çok şey değil. O kadar katı değil. Ya hazır sıva böyle 2 santimlik bir derinliği, genişliği doldurmak için uygun değil. Şimdi bazı numaralar var. Hazır sıvayı biraz daha kalınlaştırmak için içine alçı da karıştırabilirsiniz arkadaşlar. O zaman daha katı oluyor. Ama yine de o da tam çözüm değil bence. Burası için. Burası çok geniş. Bakın çatlağa bakın arkadaşlar. Çok derin. Ondan sonra ben burada ne yapıyorum? Ben burada bu montaj köpüğünden köpükler var arkadaşlar. Ya da kimisi PU diyor. Poliüretan yani. Poliüretan köpük. Ben bu köpüğü kullanaraktan şu aradaki çatlağı bir dolduracağım. Bakalım nasıl olacak. Bu köpüğü uygularken böyle ters çevirerek uyguluyorsunuz arkadaşlar. Yoksa içindeki havayı kaçırırsınız, tüp boşa gider. Bu köpüğü uyguladıktan sonra böyle tuhaf bir görüntü oldu arkadaşlar. Bu şişecek böyle ve de kuruyacak. Bunu böyle bırakıyoruz. Size fikir vermesi açısından bakın bu yaklaşık 4-5 santim kadar şişti, kabardı. Bu köpüğü bir daha kullanmak, bir kere bir açtınız mı kullanmak zorundasınız arkadaşlar. Ve de bu kadarcık bir iş için küçük kutu alın arkadaşlar. Yarım saat geçti ve de bunlar bayağı bir sert oldular bakın. Şöyle esnek bir malzeme. Görebiliyorsunuzdur buradan. Şimdi bundan sonra yapacağım iş, bunu dikkatlice şöyle bir maket bıçağıyla, bu ince olanlardan kullanıyorum arkadaşlar. Bunlar daha esnek. Oraya daha iyi geliyor. Bunları böyle şöyle göstereyim. Bunları bakın kesmek zaten çok kolay bir malzeme. Bunu böyle buradan kesip de duvardan ayırmak. Arkadaşlar bakın böyle olduğu gibi bu kestim buradan, sağından bir de solundan. Şimdi bunu yine falçatayla güzelce bir çıkaracağım.
Bu kesme işlemi bittikten sonra arkadaşlar arada bakın böyle dolgu olacak. Böyle hava kabarcıklarının kalması normaldir. Onlar önemli değil. Zaten bunları kapatacağız biraz sonra. Neyle kapatacağız? Mastikle kapatacağız arkadaşlar. Önemli olan burada böyle bir kabartı. Önemli olan burada bir kabartı olmaması. Daha sonra ihtiyacımız olan şey de böyle bir maskeleme bandı. Bunu şunun sağına ve soluna güzelce çekeceğiz arkadaşlar. Etrafı bulaşmasını engellemek için mastiğin. Bu da bittikten sonra geriye bir mastik çekmek kaldı arkadaşlar. Evet, o köpüğü sıktıktan sonra arkadaşlar eğer fazla boşluk kalmamışsa, içine hava kabarcıkları kalmamışsa isterseniz gidin üstünü boyayın. Benimkinde hava kabarcıkları vardı ve de ben mastik yaptım. Yani şöyle bir bej mastik yaptım. Daha sonra kuruyunca sökeceğim bunları. Evet arkadaşlar, sonunda işlem bitti ve de böyle oldu. Şimdi geriye bir tek bu bantları kaldırması, çıkarması kaldı. Böyle o maske bantları çıkardıktan sonra arkadaşlar şey hiç fena değil. Şurada yine fayanslar kırıktı, orayı da mastikle yamadım. Bir de şurada bir çatlak vardı. Onları da yine mastikle yamadım. Burada da kendi icadım olan banyo havalandırma projesi arkadaşlar. Bunu güneş enerjisinden çalıştırıyorum. Ve de elektriği de şöyle dolaştırdım. Bakın şuradan şeyden alıyor. Bu internetten kontrol edebildiğim bir Wi-Fi switch. Onunla belli aralıklarla programlıyorum yani. Kendisi açıyor, kapatıyor falan filan. Uzaktan evde yokken de açıp kapatabiliyorum tabii ki internet üzerinden. Böylece şeyi engelliyor çünkü bu banyonun vasıtası biraz ufak. Bu tavanın rutubet ve de bu küf yapmasını engelliyor arkadaşlar. Daha önce bu banyonun tavanında böyle bir sorun vardı. Ondan sonra şu şeyleri de kendim değiştirdim. Ne deniyor bunlara bilmiyorum. Bu köpüklü şeyler, bu malzemeler. Ondan sonra böyle bir çözüm buldum yani. Bu da bildiğiniz sıradan masa pervanesi, tavana monte ettim. Emekli mühendisten benceler. Uyarsa.